Demanda attın mı sen İngiliz?
Attım attım, savaşı açıyorum direkt.
8 tane Bulgar tankı var ha.
Tamam, hemen çek. Geçiş hakkını da isteyelim. Benimle savaşı çek lütfen.
İstedim var bende.
Abi Benelux'u aldıysanız tanklar yok ediyor şu an, tutamıyor.
Benelux'te 1200 şey var, kes var. İngiliz yani.
Savaşa herkesi davet ettim. Buyurun gelin.
Zaten Sen davet ettiğin anda şey yapıyorum zaten.
Keşke co-op alsaydık ya.
Katılıyorum.
Tamam ben
Ha doğru.
Arkadaşlar
Dunkirk'ü düşürürseniz
Oha, tanklarım ittiriyor lan.
Arkadaşlar Dunkirk'ü tersten yaptık.
Dunkirk'ü düşürün.
Dunkirk'ü tersten.
Abi şu an hava
ittiriyor.
Oğlum Dunkirk-
trade'inde
Aa, konvoy raid, konvoy raid, konvoy raid. Konvoy raid, Konvoy raid acil.
Aa, dur, aa, evet.
Biliyorum ben.
Verdim verdim, konvoy raid var şu an.
Fransa Calais'e girsen.
O kadar hızlı nasıl zıplayabiliyor ya?
Fransa Dunkirk'ü saldı.
Dunkirk'e girerse çok güzel olur. Oradaki tanklar yok olsun.
Giriyorsun.
Reverse history. <laughs> Dunkirk'e giriyoruz. <laughs> Bu arada paketliyoruz bu arada.
Paket attım. Aa.
Arkadaşlar Dunkirk'ü tersten yaşattım.
Oha, oha, oha.
Abi getirmeyeceğiz mi?
Vallahi aldık. Vur vur şuraya.
Sadece 10
Abi bütün ordusu buradadır onun. Yavaş yavaş buradan da ordu çekiyordur o.
Arkadaşlar şu an adam 233 bin asker kaybetmiş ya. Yazıktır, günahtır. Almanlara acımadı.
Yok.
Yok abi, Alman sattı.
<laughs> Yok.
Biz Şeyi verdik ya.
Karpaça da sattı.
Orada şu
Çok iyisiniz de şurayı hemen halletmemiz lazım. Karpaça savaşa gelmeden. Karpaça Bulgar savaşta değil sanırım. Hızlıca halledin. Yok savaşta mı? Abi Lüksemburg tarafına, Fransa, sen benim pingleri görmüyorsun gerçi. Fransa Lüksemburg tarafına hocam.
Hocam ben oraya oynuyorum zaten ya.
Ha.
Aa, aldık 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 aldık. Pinliyorum. Olan şu aşağıya.
Lüksemburg pinlensin. Şurası falan pinlensin.
Pinleyemiyorum. Abi niye basmıyor ya? Geç çalışıyor. Neyse tamam, aldık yine de.
Biz Romanları çekemedik değil mi kendi tarafımıza?
Yok. Bir de onlara manpower hediye ettik. <laughs> Yanlışlıkla.
O zaman onlar da bir o zaten savaşa girdiler. Ben sefer istiyordum ama onlar zaten girdi savaşa.
Gelsinler.
Devam edersek.
Altta kesin var mı İngiliz?
Bakıyorum. Var olması lazım. Aynen var. Az vuruyoruz oraya kes ama buraya çekebilirim.
Beyler, ittim, ittim,
Ya iyi bir kes çekersen çok kolay yarıyor. Burayı tutmuyor adam gibi.
Şuraya bir yardım.
Alo.
Pinledim orayı bir tık. Şuradan devam edin.
Alo sayın bezmenler.
Buyurun.
Ben çok zeki olduğum için şey basmayı unutmuşum.
Ben mi?
Mekanizm yok.
Bende var.
Mekanizm
Bende de yok o. Bende de yok.
Bende var. Aa, bende de bitmiş.
Evet.
Bulgar tanklarının içi boşaldı bu arada.
Evet, bir tek Bulgar tankı.
Berlin Rush. Berlin Rush.
Berlin Rush şu an ya.
Oo, ben de bir yandan üretmeye başlasam iyi olur.
Ya sol yaparak.
300 günlük kalmış benim şeyim.
Aha patladılar, geri çekiliyorlar.
Bitti bitti.
Nehire çekiliyorlar, evet.
Harbi mi? Oo, bitti o zaman.
Hı hı. Şuradaki paketi bir şey yapın.
Kaçırtmayacağım.
Şuradaki paketi bir halledin abiler. Playoff var. Oraya değil de Hanover'a mı oynasaydık ya?
Şeyi bir iptal ettim. Top yollamasını tren istiyor.
Okey.
Bak aha şuradan ittiririz. Vuralım.
Alman altı tutmuyor şu an. Bomboş cephe.
Al 80 gün daha.
Eyvallah.
Çekiliyor, geri çekiliyor. Pinlemeyin, pinleme, pinleme, pinleme.
Alman aşağı tutmuyor.
Bildim.
Hanover'ı pinleme. Hello, Hanover'ı pinleme. Çekilsin, supply up alacağız.
Ha evet, supply aldım.
Bedavadan supply up. Gir abi şimdi supply up'a.
Şurayı pinledim.
Gir.
Ha.
Hah. Supply up'a şimdi gir. Ha?
Aha Portekiz savaş açtı şeye. Dur çok iyi çok iyi. Bedava Portekiz'imiz var şu an. <chuckles>
Tamam, çok iyi oldu. Aa, iyi kaynak da alamıyorlar oradan değil mi şimdi?
Aynen.
Ha.
Buradan paket geliyor.
Kırım'da Yalta'yı onayladım.
Sakin olun. Modumuz çalışıyor. <laughs> Sakin.
Sana söz yine baharlar gelecek.
Yalta.
Abi keşke devamını da bilsem biliyor musun?
Alman tanklarını yedim.
Devamlı gerek yok. Bu kadar benim işime yarıyor. Ha, Berlin'e biz giremeyeceğiz galiba.
Ben
Devamı sarı sitede.
Berlin'e ben giriyorum.
Neyse bir şey olmaz.
Berlin'e ben giriyorum.
Hayır hayır dur ya ben gireyim.
Girdim, girdim.
Ya hayır
Harbi girdim.
Girdim, Berlin'deyim.
ya.
Berlin'e Anzaklar gibi vay anasını.
Hayır ya.
Masada Berlin almayı unutmayın.
Berlin'e girdim.
Onu ben yapacaktım. Doğu ile Batı buluşuyor burada.
Şuradaki paketi de bitirelim.
Hadi lan.
Ya Alman Viyana'yı tutuyor abi ya. Tank getirmiş.
Abi bu arada harbiden bayağı inat ediyor şu an Almanya.
Aa, petrol yok.
NC.
Aa petrol yok lan.
Oy.
Yes.
Ne?
Abi, Doğu Batı birleşti. Alman. Alman düştü. Ne kaldı? İtalya.
Aa, geçiş iznini versenize bana.
Ya İtalya'yı bir çıkartmaya alalım.
Geçelim.
<chuckles>
<laughs> Az.
Abi research kalmadı, ben ne yapacağım ki?
Zagreb'e bizim girmemiz lazım. Şuraya baksanıza, supply up'lar bizde toplansın. Alo. Hadi bir İtalya var sırada.
Mekanizeyle girdi ya.
Ya benim konvoyum bitti ya. Nasıl bitti?
Abi şimdi bir saniye, İtalya ile sadece biz ilgileneceğiz ama. Ya Sovyet sırada gelirse aga bize?
Ya şey bug'ı oldu sanırım ya. Ya benim
İtalya ile.
Zannetmem.
konvoylarım yok olmuş bu arada.
Benim de konvoyum yok. Konvoy lazım.
Evet konvoy yok olmuş. Benim vardı bayağı konvoyu.
Atın, Lend-Lease atın isteyin benden. Göndereyim.
Olur valla, bitmiş yok olmuş muhtemelen bug.
İtalya cephesine kes alabilir miyim kendi?
3 tane.
Fransa bu arada demokrata döner misin? Bak şu an 52'sin. Bence dön şimdi.
Dönmeye çalışıyorum zaten.
Ha yo 52'sin ya.
Demand e referandum tuşu yok bende şu an.
Demokratik şey atadın mı? Bir.
Evet zaten nasıl yükselsin bu kadar? Oyun başından beri yükseltmeye çalışıyorum.
Efendiler.
Yalnız adam sıfır division nasıl oldu?
Beyler. Romenlere acımıyor olabilirsiniz de. Bizim vassallık olur mu ya?
<laughs> Vassallık.
Ya fark eden bir şey yok yani. Birinden çıkıp birine geçmek. Çok da umurumuzda değil.
Keşke ilkinde geleydiniz de.
Romenler bizi sürükledi. Romenler sürükledi bizi.
Efendim puppet. Efendim puppet.
Ya İtalya sen hiç hiç puppetlık diye gelme.
Efendim puppet.
Bak.
Sen niye savaşa girdin? Savaşa girmemiştin çok uzun süre. Niye girdin ki? Kaybedeceğini anlamış olman <laughs> lazımdı çok eskiden.
Evet.
Olsun puppet.
Yok.
Efendim puppet.
Yok. Şansınızı kaybettiniz.
Puppet
Şansınızı kaybettiniz.
Efendim puppet.
Şansınızı kaybettiniz.
Ne yapsak şansımız olacaktı ki?
Bir daha bu hataya düşmeyeceksiniz. Ben size planı söyledim. Benim yaptığım planı şey yapsaydınız.
Biz
Ben size
yapalım.
Puppet bırakacağım.
Tamam öyle yapalım.
Karpaçya'ya puppet bırakmasanız olur mu?
Karpaçya'yı vallahi puppet bırakmayın ya. Onu alsanıza. Sovyet annexlesene onu. Ah Sovyet senden bir şey rica edebilir miyim?
Ya?
Sovyet her yeri alıp West Banat'ta onu bir özgür bıraksana. Her yeri al West Banat'ta onu bir özgür bırak. Bak West Banat toprağında, tamam mı?
Sovyet istiyorum ya.
İstanbul'da
Şuraya kadar ben.
Tamam.
Şuraya. Oluyor mu?
Tamam TR ben sana
Çok şey
Oraya dahil istiyorum.
Bak
Ben de hepsini yapsam.
Bulgar'ı da Dobru'da da şey yani özgür bırakabilirsiniz. Yani Dobru'da toprağını sadece.
Yok yok oralar benim ya. Oralar benim, ayıp ediyorsun.
Türkiye İstanbul'u geri aldı.
Ben sana demedim mi gittiğiniz gibi
İkinci defa fethetti, ikinci defa.
Geldikleri gibi giderler.
Gerçekten.
Ta İngiltere confirm and exit diyelim.
Arkadaşlar hiçbir önemi yok. Bakın geldi bana.
Tamam.
Allah için Karpaçya West Banat'ta şey yapsın.
Evet,
Bulgar gitti lan.
Ya dur ya orayı da dur. Ya da dur orayı. Kendimi alacağım. Şurayı bırakacağım. West Banat özellikle değil mi?
Evet sadece West Banat'ta kalsın. Ha tamam. Evet West Banat'ta free bırakın. Ha ideolojisini değiştirebilirsiniz.
Türkiye ver.
Değiştirmeyeceğim ya.
Tamam öyle dursun tamam.
Hadi çıkalım.
Bunun amacı ne?
Şahsi.
İngiliz. İngiliz.
Yeni toprakların güzel mi?
Ben
10 numara, 10 numara. 10 numara, 10 numara.
Bırakacaktım da.
Toprakları güzel.
Nasıl
Bakın bizim başkentimizde çok güzel bir şey var. Saray var bence gidin.
Sizin başkentiniz mi var?
Evet, başkentimiz vardı ya bizim. Siz gidin kendi sarayınıza gidin, oraya şey yapın.
Ayıp etme ama Panceva bak, Pankeva onun başkenti şu an.
Sizin başkentiniz nereydi ya?
Allah Yani
Romanya.
Ya 30
Bunların şehri mi var?
Budapeşte'ye gidin, orada yani 50 tane orada şey var yani. Saray var bizim şeyden kalma. Kraldan kalma. Bence o sarayların hepsini tek tek kendinize pay pay edin.
Romanya var ya.
Havayı koydum bu arada.
Ben bırakmayacağım.
Araya vurabilirsiniz.
Bizde saray işi yok hocam.
Ben tanklarla Romanya'ya ya.
İngiliz'e dalandım
Ben de saray işi var.
Şey Macar niye? Bir şey ben niye hala hayattayım abi?
Abi öyle uygun gördük.
Keyfi.
<laughs> Öyle uygun gördük yani.
Niye hayattayım? Dur dur alın. Ne oldu bana?
Mutlu mutlu yaşa.
Ben yokum arkadaşlar. Arkadaşlar ben gittim intihar ettim. Bakın artık ben de yokum. Macarları ülkeyi verdim, ben gittim abi. Ben yokum arkadaşlar, ben öldüm.
720 derece döndüm bak.
Macarlara verdim ülkeyi. Ya bakın bence yani bence bağışlayın şey ya. Yani İtalya bence bağışlayın yani adam.
Yok İtalya'ya da senin
Romanya Türkiye'ye bunu yapmayacaktın. Türkiye'yi rahat bırakacaktın.
Oğlum Romanya herkese bir itlik yaptı ya.
Türkiye'ye karıştın diye oldu bunlar.
Ben yaşamadım abi ya.
Adam herkesin.
Türkiye'ye geldiğin noktayı gör bak. Nereden nereye geldin?
Bak sen nereden nereye geldin?
Evet, hepsi Sovyet sahibi.
Başkenti Bükreş'e taşıyıp bir racon kes. Hadi.
Yok yok ya, ben başkenti Şam'a taşıyacağım.
Ben Roma'ya girdim. Kanada olarak.
İtalya kim? Şunu bir kabul etse benim şu geçişi bir kabul etse hemen.
Da siz İtalya'da savaştasınız ki. İtalya savaştasınız bu arada Sovyet.
İtalya Regno'ya
Evet,
İtalya'nın kaputunda da biri var.
Beyaz İtalyan.
Bir şey diyeceğim. Almanlar hala da bu arada yani şey bu arada hayatta haberiniz olsun.
Nerede?
Bak şeye.
Kongo.
Kongo'ya bak Kongo'ya.
Kongo ne alaka?
Adam Kongo'da.
Adamlar Kongo'ya kaçmış arkadaşlar, haberiniz olsun yani.
Korkuttu.
Yani Hitler hala yani şey yani hayatta haberiniz olsun.
Lan Roma geri gitmiş.
Ya bitti tamam. Evet karıştı. 10 numara oynadım orada, eline sağlık senin de.
Van'ı istiyorum Türkiye.
Ben mi? O numara
Evet
yani bak şimdi bir sana şey diyeyim yani bence yani şey yaptın yani.
Böyle bir geri dönüş hiç kimse yapamazdı.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Atatürk öldüğü an benim için oyun bitti.
Bak şimdi.
Devleti ne abi? Majör.
Bak eğer sen Sovyet'in yanına gitmeseydin şu an belki de yani hayatta olamazdı yani. Onun için çok güzel bir hamle yaptın.
Evet, şeyden dolayı o İngiltere benim mektuplarımın hiçbirine bakmadığı için.
Evet, yapacak bir şey yok.
Abi ya 1000 tane şeyde 1000 tane mektup geliyordu ama işte o sırada <laughs> yani.
İngiltere'den neden 10 tane mektup geliyor diye bir insan sorgulamaz mı ya? 10 tane mektup yolladım. Bir tanesine bakılmadı ya.
Ama sen de 3 gün arayla geliyorsun yani yanıma.
Ben erkenden Türkiye'nin cevherini fark ettim ya, direkt çektim yanıma.
Ya ben ne güzel bakın. Ben ne güzel böyle kendi çıtırımda oynayacaktım. Olmadı, Allah kahretsin.
Bir şey oldu, ne oldu?
Abi artık Teknolojiyi açalım.
dolandırılsam böyle olur. Falan da yollamamışım. İtalya sizi kandırmış.
Yeter ya.
Ya sorma ya. Üf, bizi o İtalya yiyecektik.
Eller İtalya'yı
Almanya işte ne güzel yiyecektik. Sen niye bizi sattın ya? Bir de benden toprak aldın. <laughs>
Yok ben seni bak şimdi bak. Ben seni satmayacaktım. Ben senin Alman'la savaşta olduğunu bilmiyordum ki. Ben ne güzel Fransa savaşına girdim zannettim. Baktım seninle savaştayım. Olaylar çok geç gelişti yani. Ben Fransa savaşına gireceğimi zannettim. Fransa baktım komünist olmuş. Senin faction'da seninle savaşıyorum.
Sovyetler hangi topraklar verilecek?
Abi bu arada
Paylaşırız onu en son.
Oraları hallederiz ya.
Ben İngiliz'den toprak istiyorum.
Dur al evladım.
Normal şey yaparız ya.
İngiltere.
Moskova'ya bakın, Moskova'ya bakın, Moskova'ya
Abi.
Orta Doğu mu? Orta Doğu'dan çekilmeni istiyorum. Parası karşılığında.
Moskova'ya bakın.
Ben Amerika'dan
Hadi geç.
Abi ben ne zaman ülkenin başına geçeceğim?
Neyin başına?
Moskova'ya bak. Kenan. Kenan.
Hı.
Senin darbene yardım etmek için 9 tane marin gönderdim.
Vermem.
Senin darbene yardım
Şöyle biraz şey yaptım. Susturdum. Abi çıldıracağım. Aksumite Kingdom diye bir yer var ve orası şey ya. Aksumite Kingdom diye bir yer var. Şu adam yüzüne. Çıldıracağım ya. Allah rızası için vurun. Savaş bitmiyor. Aksumite Kingdom yüzünden savaş bitmiyor. Bak. İtalya düştü. Alman düştü. Geriye bir bu kaldı. Hadi ya. Afrika'nın aslanları. Hadi. Oh. Hayırlı uğurlu olsun.